Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle televizyonumuzu tanıtacağız. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kağıttan, e, kartondan yaptığım televizyonu göstereceğim. Kendimiz böyle mini seviye yapacağız biz. Gördüğünüz gibi televizyonun şekli bu şekilde. Size e, nasıl yapıldığını göstereyim. Evet, şimdi ilk olarak e, iki tane aynı şekilde kar, yani aynı büyüklükte kartonu birbirine koyuyoruz. İlk olarak bir tanesine böyle boy olarak cetvelle bir tane kare çizip kesiyoruz. Sonra diğer kartonun arkasına şöyle bir cisim yapıyoruz. Evet, ondan sonra da boyuyoruz. Yani yapıştırıyoruz. Sonradan da boyamaya başlıyoruz. Boyadıktan sonra da arkasına bir tane kağıttan e, cep gibi bir şey yapıyoruz. Sonra istediğiniz gibi böyle resimler alıp buralarına bir şeyler yapıştırıp e, cebe koyabilirsiniz. Böyle iki tane resim yaptım ben. De e, kumanda lazım. Kumanda da olacak. Sonra e, gördüğünüz gibi buradaki cep var bir tane. O cepten bunu geçireceğiz. Ve gördüğünüz gibi televizyonumuz açıldı. Evet. Bu çok harika bir şey. Şimdi e, min, miniş karakterlerimizden bir tane e, cümle alalım. Abla ben çok sıkılıyorum. Annem zaten alışveriş merkezine gitti. Kardeşim televizyon izleyelim o zaman. Televizyonumuzda yeni değişiklikler var. Tamam o zaman yine yeni kanallar mı? Evet tabii yeni kanallar. Ee, hem de çok güzel kanallar. Gel bir bakalım. Tamam, televizyon izlemeye bayılıyorum zaten. Ee, ben şöyle şuna basalım. Aa, çok güzel bir şey. Hmm, bu Pokemon herhalde. Evet, bu diziyi çok seviyorum ben. İzleyelim mi? Evet ama diğer kanalları da istersen bakalım. Tamam. Evet, bu da güzel bir filme benziyor. Hayır, Pokemon daha güzel. Tamam, onu da açacağız. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, yorumlar yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bayın.